Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
böyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar oldu.
Deyince
Değil mi?
şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Çalıştın da Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Ay ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum kendi işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Kadınların öne çıkması, mesleklerinde, toplumda ön planda yer alması müthiş bir şey. Ulu Önder Atatürk'ün Türk kadınlarını konusunda biliyorsunuz çok atılımları var. Avrupa'da önce seçme hakkı Türk kadınlarındaydı. Sonra Avrupa peşinden geldi. Yani şu modern insan hakları konusunda son derece ileri olduğunu söyleyen ülkeler var ya, onlardan önce Türk kadınları seçme ve seçilme haklarına sahip oldular. Evet, kadınlarımız baş tacı. Hele okumuş, eğitim almış, toplumda yer edinmiş ve öne çıkmış kadınlar ise baş tacının biraz daha üzerinde. Bugün yine o kadınlardan biri. Nurdan Leylek, yardımcı doçent doktor ve kadın doğum uzmanı. Nurdan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Giriş konuşmanız çok onore ediciydi. Teşekkür ederim.
Ama gerçekten de öyle.
<laughs>
Kadınların toplumda öne çıkması, hele erkek egemen bir toplumda kadınların kimlikleriyle donanımları ortaya çıkması son derece mutlu verici bir hadise.
Çok teşekkürler.
Nurdan Hanım, şimdi bakıyorum da genital dolgu, genital estetik, idrar kaçırma, kozmetik jinekoloji, labioplasti, bunların hepsini siz donanım olarak, bilezik olarak kolunuza nasıl sığdırdınız?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında jinekoloji bir bütün. Jinekolojinin yani kadının olduğu yerde mutlaka estetik ve kozmetik de işin içine giriyor.
Ama sanıyorum son zamanlarda giriyor değil mi?
Son zamanlarda popüler oldu ama ben 98'den beri yapıyorum.
Eskiden var mıydı bu kadar?
Bu arada yaşımız da <laughs> ortaya çıktı.
Öyle mi?
98'de ilk muayenehanemi açtım. Zeynep Kamil ihtisaslıyım. Bitirdikten sonra Bir şeylerin eksik olduğunu hissettim. Evet, işte cerrahi anlamda çok iyi yetiştik. Zeynep Kamil Türkiye'nin en önde gelen hastanelerindendir.
Tabii. Çok meşhur bir hastanedir.
Çok vaka yaparız. İşte hastalık anlamında evet ama muayenehaneye gelen hastalarda hani buraya girince biz her şeyimizi bitirsek hissini aldım. O yüzden onlara nasıl yardım edebilirim diye düşünürken uzak bir kuzenim de Fransa'da mezoterapi dalında çalışıyordu. Fransa'ya gittim, mezoterapi eğitimi aldım. Aslında aldığım eğitim klasik mezoterapiydi. Yani önce ağrı tedavisiyle, adet ağrıları, menopozda ağrılar. Ondan sonra o yıllarda Türkiye'de toplam 5 hekimdik. Yavaş yavaş 2001'de işin içine botokslar, dolgular, anti-aging tedaviler girdi.
Yani insanın yüzüne yaptığı pek çok şeyi siz de
Genital bölgeye tabii ki hatta idrar kaçırmaların bazı türlerinde botoksu tedavi amacıyla yapıyoruz.
genital bölgeye uyguladınız.
Yine idrar kaçırmalarda, vajinal daraltmalarda tabii ki onların seviyeleri var ama ipleri kullanıyoruz. İpleri yüzde de kullanabiliyorsunuz. İp askı dediğimiz.
Bu Fransız askısı falan diyorlar yüze takılan.
Evet, Türkiye'de o ismi taktılar. Tabii ki ip askısı aynen ya da örümcek ağı adı verildi.
İp askısı bildiğimiz ip askısı.
Aslında bir lifting amaçlı ipleri yelpaze şeklinde germe gibi. Biz bunları aynen jinekolojide de kullanıyoruz. Özellikle PRP'yi menopoz döneminde o kuruluklara bağlı, bu kuruluğa östrojen azalmasının sonucu oluşan kuruluğun idrar kaçırma nedenlerinden de biridir. Buna bağlı kolajen uygulamaları yüzde ne kullanıyorsak genital bölgede de kullanabiliyoruz. Yine dolgular, labium dediğimiz dudakları büyütmek için, G-spot denen G noktası uyarısını arttırabilmek için yapmak ya da vajen girişinin introitus vajina dediğimiz biraz daha daraltarak cinsel hayatta daha haz alınır seviyeye getirmek için kullanıyoruz.
Yani siz bir anlamda kadının cinsel yaşamındaki pek çok şeye fiziksel olarak da müdahale ediyorsunuz.
Fonksiyon olarak evet, evet.
Fonksiyon olarak da ve bunu daha konforlu bir hale getiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Eskiden ayıp mıydı bunları konuşmak, mesela doktora gidip böyle bir talepte bulunmak ya da talep var mıydı kadınlardan yana?
Şöyle, işte 22 yıl önce başladım ama tabii genital konuda çalışmam 19 yıldır. O zamanlarda çok tek tük hastamız vardı. Gerçekten bir vajinal doğum yapmış, vajen çok relakse olmuş ya da kötü bir dikiş, yırtık sonucu toparlama, idrar kaçırma nedenleriyle ameliyat ederdik. Bu invaziv bir metottur ameliyat. Non-invaziv dediğimiz işte iptir, PRP'dir, kolajendir, dolgudur. 2003'lerden sonra olmaya başladı. Hastalar kendini bilirdi. Medya bu kadar yaygın kullanılan bir şey değildi. İnternet çok kısıtlıydı biliyorsunuz.
Evet.
Hasta başkasını görmediği için kendini kıyaslayamazdı. Şimdi insanlar kıyaslıyor. Google'a yazıyorsunuz.
Binlerce seçenek çıkıyor ortaya.
Tabii.
Aa, benimki böyleymiş diye kendisi geliyor. Biraz da artık bunlar tabii çok rahat konuşulur hale geldi.
Yani bilinçlenme ve bilgiden dolayı da insanlar talep etmeye başladı.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Peki mesela pek çok genç kızda şey vardır. Adet sancısı, adet ağrısı vardır. Bunu mezoterapiyle nasıl yok ediyorsunuz ya da konforlu hale getiriyorsunuz?
Doğru. Şimdi mezoterapi aslında tıbbi farmasötik ilaçların çok düşük dozlarda mezoderm dediğimiz orta deriye yapılan bir tedavi. Analjezikler, yani ağrıyı gidericiler, hafif anestezikler ve özellikle adet ağrısına neden olan nedeni bulduktan sonra ona yönelik ilaçları adetin belli günlerinde cilt dokusuna çok düşük dozlarda veriyoruz. Hasta ağızdan bir ilaç almadığı için enjekte ediyoruz.
Enjekte ediyorsunuz yani.
Çok minik iğneler bunlar, 4 milimetrelik, maksimum 6 milimetrelik. Ağızdan bir ilaç almadığı için sistemik, yani genel bir etkisi olmuyor. Lokal etkisi oluyor ve 4-6 seanstan sonra artık ağrıların çok daha hafiflediğini görüyoruz.
Yani çok enteresan. Mesela pek çok genç kızda vardır o.
Evet.
Ağrılı geçer adet dönemleri.
Kesinlikle. Gidip iğne yaptırırlar ya da klasik piyasadaki 4-5 ilacı kullanırlar.
Bir iğne yaptırırlar, evet. Evet. Peki labioplasti.
Evet.
Biraz bize bunu anlatın. Şimdi bu okullarda var mıdır mesela? Bu yan dal olarak var mı okullarda?
Henüz yandal yok.
Yok. Ama siz eğitimini veriyorsunuz.
Ama evet, artık kongrelerde konuşur olduk, oturumları var ve en yoğun geçen toplantılar kozmetik jinekoloji. Hatta Türk Estetik Jinekoloji Derneği'ni de 7 arkadaşımla beraber biz kurduk. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Ama biraz araya Covid girdi. Hatta Dünya Estetik Derneği'nde de akreditasyonumuzu aldık. Kongrelerde resmi logomuzla yayınlanıyoruz.
Yer alacaksınız ve yayınlanıyorsunuz.
Labioplasti, labium yani dudaklara yapılan bir estetik. Labiominoroplasti küçük dudak, majoroplasti büyük dudak. Şimdi büyük dudaklarda eğer bir çok kilo kaybı, çok doğum ya da menopoz yoksa çok büyük bir değişiklik ve bir tedavi isteği olmuyor.
Gerekmiyor diyorsunuz ya da.
Ama menopozda çok kiloluyken çok kilo vermiş ya da bazı insanların kolajen kaybı çok oluyor yapısal. Yüzümüz nasıl kırışıyorsa tüm vücudumuz kırışıyor.
Doğru.
Hepsi deriyle kaplı.
Doğru.
Oralara dolgular ya da Vücuttan alınan yağ dolgularını verebiliyoruz. Sentetik ya da yağdan ya da mezolifting ilaçlarıyla tightening, oraları sıkılaştırıcı ilaç yapabiliyoruz. Ama minoroplasti gerçekten çok önemli. Çünkü bazı kadınların bikiniden görünen, hatta pantolondan görünecek kadar büyük olan klitoris yapısı olabiliyor. Ya da küçük dudaklar çok uzun oluyor. Çok sık akıntısı oluyor. Çünkü vajinal bölgenin hava alması lazım. Ben bana gelen hastalara hep şöyle başlarım. 4 tane yasağım var. Günlük ped, çıt çıtlı body, G-string tight. Spor dışında tight giymeyin. Vajinal bölge nemli kalınca pH'ı değişiyor. pH değişince flora bozuluyor. Flora bozulunca da enfeksiyon oluyor.
Bakterileşme oluyor, değil mi?
Ve bu bir kısır döngü. Akıntım var diye günlük ped kullanımı artıyor. Şimdi firmalar bana kızacak <laughs> ama <laughs> günlük ped kullandıkça da akıntı daha çok oluyor. Yani bu kısır döngüyü kırmak lazım. O nedenle o dudakları daha küçültünce tıbben gerçekten akıntı azalıyor. Çamaşıra sürtünerek o cildin keratinize olduğunu, yani bir el içi, ayak tabanı gibi sertleşen hastalarımız var. Onlar gerçekten ağrı yapıyorlar.
Tabii külot bir zımpara gibi diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Onlar zaten tıbbi nedenli. Bir de tabii ki ilişkide bazen o kadar uzun labium minuslar oluyor ki 12-15 santimetre olanlarını biliyoruz. Hani normal cinsel ilişkiye gerçekten çok zor izin verecek şekilde. Bir de kadınlar artık hem medyanın etkisi hem bilinirlik ve kendilerine olan belki özgüvenin artması, saygının artması nedeniyle bu tip operasyonları çok tercih eder hale geldiler.
Şimdi bu genital dolgu, yani benim çok rastladığım, yani rastladığım derken duyduğum bir şey değil. Bunu mesela kadınlar neden yaptırırlar? Yani eşleri için mi yaptırırlar, kendileri için mi yaptırırlar, sağlık nedeni için mi yaptırırlar?
Şöyle, sağlık nedeni için yaptıranlar çok daha az.
Evet.
Genelde eşleri için yaptırıyorlar.
Eşler için yaptırırlar.
Cinsel hayattan daha fazla haz almak için, vajinayı daha daraltmak için, yani hem partnerinin hem kendisinin tatminini arttırmak için. Bir de gerçekten bazen anorgazmi dediğimiz orgazm olamama ya da çok zor olma şikayetleriyle gelen oluyor. Onlarda G bölgesi dediğimiz vajenin üst mesane tarafındaki 1/3 dışa doğru olan kısmını dolgu yaptığımızda ya da vajen girişine introitus vagina deriz. Orayı dolguyla daraltıp kaldırdığımızda Cinsel hayatlarında çok daha farklı şeyler hissettiklerini söylüyorlar. Labium majuslara dolgu ise dediğim gibi hem tıbbi olabilir, menopozda orası yağ dokusunu kaybediyor, kolajenini kaybediyor veya doğumlar sonrası kötü yırtıklar, iyileşememiş epizyotomi dikişleri, onları düzeltmek için, skarları, izleri düzeltmek için de dolgu yapıyoruz.
Peki siz bir hekim olarak mesela şu anda kamuoyunda şöyle bir algı var. Normal doğum her zaman daha iyidir. Bu yüzden sezaryen ameliyatları olmak çok doğru bir şey değildir. Bu doğru bir şey midir? Yani bu sezaryen tabii daha konforlu bir şey. Hem çocuğun dünyaya gelmesi açısından hem de kadının işte cinsel hayatındaki varyasyonlar açısından. Siz hangisine katılıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ben çok doğum yaptırılan bir hastanede ihtisas yaptım. Sağlık Bakanlığımızın da önerileri o yönde. Kendi hastalarımda da eğer her şey yolunda gidiyorsa vajinal doğumu tercih ediyorum. Buna hatta normal doğum deniyor. Doğumun normali anormali yoktur. Vajinali vardır, abdominal sezeryanı vardır.
Sezaryen.
O yüzden her şey çok iyiyse, bebek için hiçbir risk yoksa, anne için hiçbir risk yoksa,
Zorunlu olmadıkça diyorsunuz.
doğum bir anahtar kilit ilişkisidir. Sonuçta bebeğin en büyük şeyi başı. O çap vajinadan çıkarken annenin bazen gerçekten kemik yapısı uygun olmuyor.
Çatı çatı mı diyorsunuz siz?
Çatı diyoruz. İdrar kaçıracağını biliyorsunuz doğum sonrası ya da bebek o kadar sıkışacak ki kanalda uzun belki oksijensiz kalacak. Bu gibi nedenlerde zaten bizim öngörülerimiz, ölçülerimiz var. Onu aileye bildiriyoruz ama onun dışında hiçbir engel yoksa ben de vajinal doğum taraftarıyım. Onun dışında tabii ki hastalarımıza sezaryen yapıyoruz.
Ama sezeryanda şey de var tabii, yani çoklu doğum yapılamıyor galiba değil mi daha sonraki aşamalarda?
Şöyle yapılabiliyor ama her sezaryen bir riski biraz daha artırıyor.
Evet.
Yani 3-4'te sorun değil.
Sonuçta dikiş yani.
Evet, zaten 4'ten sonra genellikle aileye tüplerin bağlanması öneriliyor.
Peki. Şimdi bir şirketiniz var galiba değil mi bu konuda?
Evet.
Kaç doktorsunuz? Siz tek başına iki doktorsunuz ve bütün operasyonları yapıyorsunuz galiba.
2 doktoruz. Evet.
Hedefleriniz nedir? Yani bir de dernek kurmuşsunuz zaten belli ve o derneği de söz hakkı verecek kurumlarda temsil ediyorsunuz.
Evet.
Şirketiniz hangi aşamada, ne yapıyorsunuz? Gelecekteki planlarınız, hedefleriniz neler?
Evet. Şimdi ilk 1999'da Türkiye'nin ilk kadın sağlığı merkezini açtık. İsmini söylemeyeceğim.
O zaman çok kalabalıktık. Plastik cerrah vardı, ürolog vardı, çocuk hekimi vardı, sporcu vardı, gebe pilatesi, gebe yogası yapıyorduk. Estetik katı vardı, masajlara kadar lenf drenaj masajları, tıbbi şeyler. Çünkü onkolojik ameliyatlardan sonra kol ve bacaklarda ödem olur. Lenf masajları vardı. Her türlü tıbbi ve estetik ihtiyaçlarının karşılandığı bir merkezdik. Ama daha sonra yasal olarak bunlar kaldırıldığı için mecburen kliniğe döndük. Şu anda da jinekoloji ve kozmetik jinekoloji konusunda hem eğitim veriyoruz hem vakalarımızı yapıyoruz. Hedeflerim hastalarımı memnun edip güvenle gelecekleri bir hekim olmaya devam etmek.
Süper. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Siz eğitim veriyorum derken doktorlara veriyorsunuz eğitimi.
Doktorlara veriyoruz, evet.
Tıp doktorlarına.
Çünkü henüz ihtisasta
Herhangi bir zorluk oluşuyor mu? Yani mesela hani siz de doktorsunuz, karşınızdaki de doktor ama siz ondan bir kademe daha başka bir yerdesiniz çünkü.
ama şimdi jinekolojide bile o kadar çok bölüm var ki. Mesela ben tüp bebek de yaptım. Ben de bir arkadaşımdan, bir ablamdan, abimden eğitim aldım. Ya da ihtisasta cerrahi branşlar aynı askerlik gibidir. Usta çırak ilişkisidir. Sizden bir gün önce biri başlamışsa ona saygı duymak zorundasınız tıbbi anlamda.
Anladım.
O yüzden hiç sorun olmuyor. Çok keyifli geçiyor hatta.
Son sorumuz şu olsun. Mesaj vermek istediğiniz bir konu var mı?
Türkiye'de kadınlar kendine güvensin, kendi gücünü bilsin. Tüm hastalarıma söylüyorum, kız çocuklarınız varsa maksimum eğitimi verdirmek zorundasınız.
Kız çocuklar babalarının en büyük sevgilileridir biliyorsunuz.
Evet ve Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nde biz okumak, okumak, okumak zorundayız.
Tabii, kesinlikle.
İşi iş olarak değil, seveceğimiz şeyi yapmak zorundayız. Bu bugünün Türkiye'sinde ya da dünyasında ne kadar kolay bilmiyorum ama ben hayatımda mesleğimi hiç iş gibi görmedim. Gerçekten aşığım ve o yüzden de hiç kendimi çalışmamış hissediyorum.
Erkek egemen toplumda algıları kırmak gerekiyor.
Evet.
Kadının Türkiye'de kadın hakları sorunu var gibi gözüken şey aslında insan hakları sorunu.
Kesinlikle.
Bunu da şimdi bakın kadın cinayetlerine bakın.
Çok, çok travmatik. Çok acı veriyor.
Travmatik ve gerçekten bu ülkenin ayıplarından biri.
Gerçekten öyle. Ama kadınları da, yani daha doğrusu o cinayetleri ya da mobbingleri, eziyetleri yapan erkekleri de kadınlar yetiştiriyor. O yüzden diyorum kadınlar gerçekten çok iyi eğitilmeli.
Elbette, elbette.
Bu üniversite okumak anlamında değil. Eğitim ailede başlar.
Kesinlikle.
Saygıyla başlar.
Ailede ne görürse onu yapar. Şiddet görürse o erkek çocuk daha sonra şiddet eğilimli olur. O yüzden biz kadınlara çok fazla iş düşüyor.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Nova Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük Hoş bulduk.
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin. Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
öyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar oldu.
Deyince
Ha, magazin değil mi? Ha.
şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu.
Çalıştın da Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Bir soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum kendi işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler.